Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Alper Saygıner. Kendisi Sibur İstanbul firmasında lojistik takım lideri. Hoş geldiniz Alper Bey.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler.
Nasılsınız?
Süper, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Alper Saygıner ben. 11 yaşında bir oğlum var. Evliyim. 42 yaşındayım. İzmirliyim aslen.
Hı hı.
Yaklaşık 18 yıldır da pek çok global firmanın lojistik ve tedarik zinciri departmanında çalışıyorum.
Hı hı. Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki Alper Bey, bu sektörde olmayı nasıl tercih ettiniz?
Ben tercih etmedim aslında. Aslında bu sektörden uzak durmaya çalışıyordum. Çünkü babamın mesleği meşrubat firmalarında bölge distribütörüydü, bayisiydi. Ve kamyonları, kamyonetleri, depoları vardı ve benim çocukluğum, gençliğim de buralarda geçti. Dolayısıyla benim için aslında lojistik tercih edilecek bir bölüm değildi. Takdir edersiniz ki. Ancak işte baba mesleğine yönelmem için ailem ilk önce Anadolu Ticaret Meslek Lisesi okumamı sağladı. Sonra Uluslararası Ticaret bölümüne devam ettim. Sonra bir kariyer sitesine CV'mi attım ve dünyanın ikinci büyük perakende şirketinin Türkiye'ye yapacağı dağıtım merkezi yatırımında depo yönetim sistemi uzmanı olarak çalışmaya başladım. Ondan sonra da kariyerim böyle işte şansıma dünyanın en büyük firmalarında tedarik zinciri ve lojistik departmanlarına devam etti. Ve işte bugüne kadar 18 yılda oldu aşağı yukarı.
Süper, harikasınız. 18 yıl az bir süre değil. Uzun bir serüven. Buradaki tecrübeleriniz, deneyimleriniz kim bilir neler neler yaşadınız. Bu işin zorlukları, keyifli yanları değil mi? Lojistik sektörü çok da kolay değil.
Evet tabii yani herkesin bir geçmişi oluyor tabii.
Evet.
Yani kolay değil, zor değil kısmını bilemiyorum. Onu değerlendirmek benim ötemde.
Hı hı.
Ama tabii ki hem mavi yaka hem beyaz yaka yönetimini kapsayan, hem operasyonel hem bürokratik işleri olan bir sektör.
Hı hı.
Dolayısıyla kişisel gelişime de profesyonel gelişime de çok faydası oluyor aslında.
Hı hı. Çok haklısınız. Peki şu anda neler yapıyorsunuz? Verdiğiniz hizmetler nelerdir?
Şu anda dünyanın en hızlı gelişen ve Rusya'nın da en önemli polimer ve kauçuk üreticisi Sibur'da lojistik takım lideri olarak çalışıyorum. Lojistik takım lideri olarak nacizane yöneticiliğini yaptığım 3 tane departman var. Bunlardan birisi lojistik satın alma. Burada şirketimizin ihtiyaç duyduğu lojistik altyapısı ve hizmetlerinin satın almasını yapıyoruz. İhale, sözleşme süreçlerini yönetiyoruz. Tedarikçi yönetiminden sorumluyuz. Bir diğeri depo operasyonları. Burada serbest ve antrepolarda, serbest depolarda ve antrepolarda ürünlerimizi stokluyoruz. Stok doğruluklarını sağlıyoruz. İşte standart KPI'lerden işte OTIF'e destek oluyoruz.
Ürünlerimizin en azından ürettiğimiz kalitede kalmasını sağlıyoruz müşteriye gidene kadar.
Hı hı.
Ondan sonra bir de nakliye operasyonlarını yöneten multimodal departmanımız var. Orada da belli başlı bütün taşıma tiplerini kullanarak ürünlerimizin sevkiyat ve nakliyesini sağlıyoruz. Ondan sonra bu sevkiyatların takibini, dokümantasyonunu yapıyoruz. Tabii ki şirketimizin hacmi çok büyük olduğu için ve ürün grubumuz da çok çeşitli olduğu için neredeyse lojistiğin her alanında profesyonel olarak çalışma fırsatımız oluyor.
Hı hı.
Burada tehlikeli ürünlerimiz de var, farklı tehlike sınıfında sıvı ürünlerimiz de var, katı ürünlerimiz de var ve bunların hepsinin ihtiyaç duyduğu özel ekipman ve altyapıları sağlayıp operasyonu yürütüyoruz aslında.
Çok güzel. Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz dediğimiz gibi.
Teşekkür ederim.
Peki bu noktada sizi meslektaşlarınızdan ve rakiplerinizden ayıran özellikler nelerdir?
Meslektaşlarımdan çok ayrıldığımı düşünmüyorum aslında. Ancak şöyle söyleyebilirim kendimle ilgili. Öğrenmek çok önemli bence.
Hı hı.
Çünkü özellikle çalıştığımız alan çok geniş, çok fazla faktörden etkilenen bir alan. Ve bunu da profesyonel olarak bildiğim neredeyse her şeyde meslektaşlarımdan öğrendim. Hiçbir işi o işi yapan kadar iyi bilemeyeceğimi düşünüyorum. Bununla ilgili daha 2 yıl tecrübeyle çalışan bir profesyonelken, işte insan kaynaklarının sınıflandırmasına göre yeni mezunken, Türkiye'nin en büyük dayanıklı tüketim malları üreticisinin bitmiş ürün deposunu yönetiyordum. Ve orada 60 kişilik bir ekip vardı, 50 bin metrekare bir depo, büyük bir operasyon falan. Ve iş güvenliğinden bana dediler ki forkliftlerin hızlarını azaltalım işte işçilerin sağlığı için. Ki o zamana kadar da zaten hızlarımız yönetmeliklere, kurallara uygundu. Ben de tabii ki bundan daha önemli bir şey yok diye kabul ettim ve forklift operatörü arkadaşları topladım işte konuşurken bir tanesi artık kendisini tutamadı böyle ve dedi ki benim boynumda rulman mı var dedi böyle. Anlamadım yani ne alakası olabilir falan. Sonra konuşunca fark ettim ki aslında forklift operatörleri mesailerin büyük kısmını geri geri giderek geçiriyorlar.
Hımm.
Yük taşırken ve dolayısıyla sürekli arkasına bakmak durumunda ve aslında biz işçinin sağlığını iyileştirmeye çalışırken diğer taraftan aslında sağlığına zarar veriyoruz. Ve işte o günden sonra bu böyle iyi bir örnek oldu benim için ve dedim ki ne kadar emin de olsam, ne kadar sonucu belli bir karar da olsa yine de işi yapanla konuşmakta fayda var. Belki bu kadar fikrinizi değiştirmeyebiliyor ama en azından bu kararda onun için neyin daha önemli olduğunu gözlemleyebiliyorsunuz ve bu da çok öğretici oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani kendimle ilgili söyleyeceğim bunu söyleyebilirim. Eminim bütün meslektaşlarım da yapıyordur bunu ama yani onlardan
Hı hı. Sizi en çok öne çıkaran özelliklerinizden biri olabilir.
ben öyle derdim herhalde, evet.
Evet, harikasınız. Peki biraz da geleceğe dair konuşacak olursak eğer, hedefleriniz ve planlarınız, vizyonunuzdan da bahseder misiniz?
Şimdi çok hızlı değişen bir dünyadayız artık.
Ve bu hızlı değişen dünyada, hızla artan rekabet koşullarında öncelikle bu değişimi kabul etmek ve kendimizi ve çevremizi de değişime zorlamak çok önemli.
Hı hı.
Çünkü ben ilk telefonumu aldığımda, babam hediye ettiğinde lisedeyken küçüğü makbuldü telefonun.
Hı hı.
Şimdi küçük telefon tercih ettiğim için alay ediyorlar benden.
Hı.
Dolayısıyla her gün değişen dünya isteklerine, ihtiyaçlarına ve rekabete göre pozisyon alabilmek, buna adapte olabilmek lazım.
Hı hı.
Uzun sürede başarılı olabilmek için. Dolayısıyla bunu daha çok vizyon olarak belirliyorum ben ve şirketim de aynı şekilde.
Hı hı.
Ve ancak bu şekilde başarılı olabileceğimize ve varlığımızı sürdürebileceğimize. Her zaman çok başarılı olmak, her dönemde en iyisini yapmak tabii ki mümkün olmuyor ama maratonun sonunda önde bitirebilmek için sürekli bu adaptasyonu sağlamak gerekiyor bence.
Evet, çok da haklısınız. Peki kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmalı?
Şimdi iki sebeple bu sorunun cevabı çok zor. Birincisi lojistik, az önce bahsettiğim gibi çok geniş bir alan ve her kişilik özelliğine uygun bir iş var. Çok bürokratik işler de var, gümrük operasyonları gibi. Çok esnek ve yaratıcı olmanız gereken operasyonlar var. Depo yönetimi gibi iş güvenlik riski olan ve katı kurallarla belirlemeniz gereken süreçler var. Beyaz yaka yönetimi, mavi yaka yönetimi var falan. İçe dönüklere de açık, dışa dönüklere de açık, analitik düşünenler için de, yaratıcı kişiler için de uygun bir bölüm aslında lojistik. Bir diğer konu da kişilerin beklentisi.
Hı hı.
Ben ve asker arkadaşım, madem sordunuz anlatayım. Türkiye'de aynı ilde askerlik yaptık. Aynı ilde, aynı tugayda, aynı tugayın aynı taburunda, aynı taburun aynı bölüğünde, aynı bölükte, aynı koğuşta kaldık. Aynı ranzadaydık. Ben altta yatıyordum, o üstte yatıyordu. O kantin çavuşuydu, ben eğitim çavuşuydum. İkimizin çok farklı askerlik tecrübeleri oldu. İkimizin şu anda çok farklı askerlik anıları var. Ve ben memnunum, o şikayetçi.
Hı.
Dolayısıyla bunu öngörebilmek ne yazık ki bir yabancı için mümkün değil. Kişinin buna kendisinin karar vermesi gerekiyor.
Hı hı.
Aynı şirkette, aynı departmanda çalışabilirsiniz, aynı masada oturabilirsiniz ama çok farklı hayatlarınız olabilir.
Hı hı.
Ve bu çok farklı hayatlardan çok farklı hazlar sağlayabilirsiniz. Çok mutlu da olabilirsiniz, çok mutsuz da olabilirsiniz. Benim sadece önem verdiğim ilk üç şey böyle bir sektör ya da şirket ya da iş seçiminde en önemli şey benim birlikte çalışacağım yönetici. Çok şanslıyım ki şu anda çok güzel yöneticilerle çalışıyorum. İkincisi birlikte çalışacağım ekip. Şu anda dünyanın en iyi lojistik ekibiyle çalışıyorum.
Ben karar verdim buna. Üçüncüsü de çalışacağım şirket. Biz bazen çalışacağımız şirketi daha ön plana koyuyoruz.
Hı hı.
Tabii burada hani dünyaca ünlü, işte most admired şirketlerde falan çalışmış biri olarak ukalalık yapmak istemem. Tabii ki çalışılan şirketin gelecekte önemi var kariyerinizde ya da sunacağı fırsatlar tabii ki farklı ama başarı için birlikte çalışacağınız yöneticinizle frekansınız çok önemli.
Hı hı.
Birlikte çalışacağınız ekiple frekans şirketten bence daha önemli olabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla buna dikkat etmek lazım ve işte özet olarak da kişinin aslında ne istediğini, nereye uyum sağlayabileceğine bakması lazım böyle tercihlerde.
Hı hı.
Yoksa lojistik herkese uygun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için Alper Bey. İyi ki geldiniz, iyi ki katıldınız programımıza.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun bundan sonrası için de. Umarım her şey gönlünüzce olur ama programımızın sonuna yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Seyircilerimize son sözleriniz nelerdir?
Lojistik hakkında konuşmak gerekirse son olarak lojistiğin aslında sanayici ve aracılara ve satıcılara imkan ve fırsat sağlayan bir bölüm olduğunu unutmamak gerekiyor. Dolayısıyla lojistiğin ilerleyeceği yolun aslında sanayicinin, satıcının işini kolaylaştıracak, onlara yeni pazarlar sunacak, rekabet gücünü arttıracak yönlere olması gerekiyor. Eğer bunlara kendimizi kapatıp da sadece olsun diye, sadece güzel görünüyor diye lojistikte işte yatırımlar ve gelişmeler sağlarsak ne yazık ki kimseye faydası olmaz ve sonuçta da başarısızlığa kadar gider. Aynı şekilde ben kariyerim boyunca hep üretim yapan ya da perakendeci şirketlerde çalıştım ve hiçbir şirketimin işi lojistik değildi ve ben orada hep bir destek departmanıydım.
Hı hı.
Bunu bilerek hareket etmek gerekiyor, bunu kabul etmek lazım. Ve bu sayede birlikte çalışarak ve satışı ve üretimi destekleyerek bence lojistikte çok kolay başarılı olunabilir.
Çok teşekkür ediyoruz Alper Bey. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Alper Saygıner bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.